Bacaklarım gitti.
Adam nerede abi? Şart at. Ben de oynayayım oraya.
Üçlü doğru geliyor. Üçlü doğru geliyor bir tanesi.
Nerede abi adam, ben görmüyorum.
Benim yanımda bak. Üç numarayla benim yanımda.
Bir de yatmış ya. Kanka adam çok var mı burada? Yardım edeyim.
Hacı şurada adam var.
Enemies ahead!
Nerede?
Yukarıda yukarıda. Gösterme yukarıya.
Araba. Ha tamam, bir numara. Burayı da aldım. A- arka var. Tepe değil de arka. Arkada bot var.
Yapma.
Tamam.
Baktım bu da neyim var? Bununla oynuyor. Ben
Bir açı alarak oynamaya çalışacağım.
abi.
Ölebilirim.
İşaretiniz var mı?
O şeyde bal, kab bal kabağı var ya orada.
Yok abi, ben uzak bir yere sıktım. Burada da mı var? Oynuyorum bir dakika. Sağa gitti, sağa kaçtı, sağa kaçtı. Balkabandan çıktı biri.
Tamam nereye?
Watch out!
Şu tarafa kaçtı, ben gördüm.
Oğlum orası sağ mı lan? Bizim solumuz ora.
Adam evde var bir tane, evlerde. Sarı ev. Gel abi, gel abi, gel abi. Adam orada gördüm. Alırız. Adam atladı. Adam atladı önüme.
Help!
Meme. Meme.
Tamam. Balkabanla birini aldım. Tamam. Bu da gitti. Tamam. Bunu da aldım.
Ne oluyor?
Mermim yok. Bir dakika abi, tutacağım. Ya yapma.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi niye vurdun ya?
Kaçtı o spor.
Var mı işareti?
Taşta adam var. Dikkat et. Yok.
Hangi taş?
Ben abileri çağırmaya Yok, tepe tepe taşı.
Please recall me.
Ben abi çağırmaya gideyim bir.
Help!
Ya. Sıkıntı yok. Sak bitirme be, bitirme be. Tamam, saklandım. Arkanda adam abi. Bir tanesi burada.
Watch out!
Durmuş. Al abi onu.
Yağmur.
Geldim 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 geldim.
Watch out!
Tamam, ben öldüm abi, sıkıntı yok. Tamam. Burada adam var. Dikkat et. Yatmış bir yere.
Hacı dal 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 ben bakıyorum.
Ulan değil.
Abi adamın canı az. İğnesini bastı. Bomba at abi, alırsın. Gösterdi. Geri girdi. Çok iyisiniz. Ama dikkatli oynayın, adam atlayabilir arkanıza.
Awesome. I'm really sorry. I'm recalling a teammate. Awesome. Thanks.
Sağ ol abi çağırdığın için. Ben bir adamın lootuna bakacağım. Lootum yok.
Adam mı var? Tamam. Kendi lootuma baktım. Bu kadar abi, gidelim mi?
Gidelim.
Tamam. Alana doğru gidelim. Ş- İleride araba olacaktı. İlk atladığımız yerde.
Alandayız, alandayız zaten de. Ömer, Hiranur ses yapmayın.
Drop atmış ileri.
Marked a location.
Drop var orada.
Ha, bu güncellemeler var ya, uyuz oluyorum bu güncellemelere. Eğimim çalışmıyor ya. Açıyorum, kapatıyorum gene çalışmıyor ya.
Abi ayarlardan
Açıyorum ayarlardan eğimi açık.
ayarlardan ha tamam. Eğilme tuşu değil mi?
Açıyorum. Aynen sağ sol yapıyorsun ya eğim.
Ee, şey yapman lazım. Sıfır, sıfırlaman lazım onları.
E- eğilme birleştir yapmışsındır abi. Eğil birleştir yapmışsındır. O yüzden çalışmıyordur. Onu ayır yaparsan çalışıyor.
Kafayı sağa sola çevirme var ya, sağ sol.
Sıfırlaman lazım ya.
Hı hı.
O bende çalışmıyor şu an.
Ha.
Sıfırlarsan olur, her şey olur.
Hacı dur şu evin içine gireyim bir bakayım. Ne yapmışsındır dedin sen?
Sıfırlarsan olur.
Eğil birleştir
Hemen giriyorum ayarlara.
Sıkıyorlar soldan, soldan sıkıyorlar.
adam. Önümüzdeki ev.
Neyse ben oyuna döneyim de.
I got supplies.
Ay şerefsiz ya.
Geldim geldim geldim.
Öldüm öldüm, sıkıntı yok.
Bitirme.
Sıkıntı- Abi evde bir tanesi, bir tanesi de dağ
Help!
Oo.
tarafında. Aa, arkandan geldi.
Bir takım daha geldi ya.
Abi Tamam abi, çok iyisin. Evde var abi, dikkat et. Ev ve taşta var.
Hangi hangi ev lan? Bu benim bak
Arkandaki ev abi, bu değil. Bu değil abi, arkandaki ev. Sarı ev.
bu değil değil mi? Ha.
Arkadan heh, yok. O sarı evde. Bu değil, diğeri, diğeri, diğeri. Heh, bak üç numaranın öldüğü yere bak. Orada abi. Biri.
Ça çağırabilir misiniz o?
Ha bak önünde önünde. Evet.
Ya nasıl düşüremedim ben onu?
Aa bak gidiyor bir tanesi. Açık kırmızı. Evet.
Ben çağırsanız daha iyi.
İki kişi var orada bak yerde. Bir numara yardıma gel.
Enemies ahead.
Tek kaldı abi. İkinci iki kişi geliyor. Tamam. Bomba at abi. Yoksa bitirmeye çalış adamın işini.
Oradaki bitti mi ya o kayadaki?
Marked a location.
Bir kişi daha vardı sanki abi.
Ya şuradaki bitti mi? Bitti mi?
Enemies ahead.
Orada bir tane daha adam vardı.
Bilmiyorum abi. Hara, evet kırmızı üstüyle hatta hatırlıyorum ama bilmiyorum. Abi arkadan oynayın. Çok arkadan oynayın. Abi gördün. İki numara abi. Şeyde. Direkt önüne baktığın gibi göreceksin zaten. Açık.
Hani lan?
Arkanda. Bu tarafta değil abi. Ha, bu tarafa bak.
Yo ben buradan
Burada bak, çok dikkatli. Ha burada, bu taraflarda çok dikkatli ol. Kırmızı üstlü. M yediyi çeksen iyi olur.
fark etmez de.
Alan sizde değil. Onlara verdi. Önünde abi koşuyor. Tamam abi. Öldü mü? Bayıldı abi. Onu çekmen lazım. Adamları var. Üç, dört kişi onlar.
Sit açıldı. Sit açıldı. Abi bir numara yakın temas mı oynadı adam, uzak mı? Yakın temas abi. Dikkatli ol. Lootlamaya gelecek burada. <clears throat>
Enemies ahead.
Benim baktığım ağaçta mı ya?
Baktığını açtı.
Excellent work.
Orada.
Burada değil mi?
Focus fire! Focus fire!
Bak eğimim çalışsa. Nasıl düşmüyor lan o kadar o? <clears throat>
We, are, number, number one. We're the best.